Genç kalmanızı neye borçlusunuz hocam diye sormuş bir arkadaşımız. Bilmiyorum, genç mi kaldım? 50 yaşındayım. Öyle 50 yaşından daha küçük kendimi hissetmiyorum. Ama çok emin değilim bu ülkede genç olmak ya da genç kalmak çok avantajlı bir şey mi? Zaman zaman üstlendiğim ya da talip olduğum görevlerle ilgili daha çok gençsiniz gibi bir şey de duyuyorum. Ama ben bu işlerin yaşla ilgili olmadığını düşünüyorum. Bu işler inanmakla, azimle, çok çalışmakla olabilecek işler. Genç kaldığımı söylediği için de sevgili arkadaşıma iltifatı için teşekkür ediyorum. Müzik aleti çalıyor musunuz diye sormuş bir arkadaşım. Maalesef şu anda aktif olarak bir müzik aleti çalmıyorum. Çalıyor olmayı çok isterdim. Çalanlara böyle gıptayla baktığımı da söyleyebilirim. Daha böyle 20'li yaşlarımda saz çalmayı denedim bir süre. Bir süre çaldım da ama ondan sonra onu da bıraktım. Dediğim gibi çok isterdim ama maalesef şu anda aktif olarak bir müzik aleti çalmıyorum. Evet, siz Cumhurbaşkanı olmuş olsanız Maraş açılımı konusundaki düşünceleriniz ne olurdu diye sormuş bir arkadaşım. Tabii uzun uzun konuşulabilecek bir konu ama mümkün olduğunca kısa yanıt vereyim. Benim duruşum bu konuda çok net. Ben Kıbrıs sorununda bir an önce kapsamlı çözüme ulaşma olanağını görmediğimiz anda Maraş'ın uluslararası hukuk çerçevesinde açılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda çok netim ve Maraş'ın açılması halinde de aslında müzakere masasının da kapsamlı çözüm sürecinin de son derece olumlu bir şekilde etkileneceğini düşünüyorum. Yeni kitap çalışmanız var mı diye sormuş bir arkadaşım. Aslında en sevdiğim uğraşlardan biridir yazmak. Ama maalesef son dönemde siyasetin içerisinde çok yoğun yer almak zorunda kaldığım için şu anda yeni kitap çalışmam yok. Bununla birlikte kafamda sürekli olarak yeni kitaplarla ilgili fikirler var. Onların notlarını bir kenara almaya devam ediyorum. Bir gün gelecek yazacağım diye düşünüyorum. Evet, Doğu Akdeniz'de oluşan gerilimin gidişatı ne olacak diye sormuş bir arkadaşım. Bu birçok uluslararası alanda büyük gücün yer aldığı bir tabiri caizse arena şu anda Doğu Akdeniz. Bizim bütün uğraşımız Doğu Akdeniz'in bir barış denizi olması ama bu kadar büyük uluslararası güçlerin yer aldığı bir arenada öngörülebilirlik kolay değil. Yani şöyle olacak, böyle olacak gibi kesin yanıtlar vermek kolay değil. Önemli olan bizim ne istediğimiz. Doğu Akdeniz bizim denizimiz. Birçok başka ülkeyle, birçok halkla birlikte paylaştığımız bir deniz ve bize düşen bu denizin bir barış denizi olması.
Bu denizde yer alan olanakların, kaynakların da adil bir biçimde paylaşılmasının becerilmesine katkıda bulunmak temel görevimiz bu diye düşünüyorum. Evet, Ankara'da öğrenci olmak nasıldı? Paylaşmak istediğiniz anılarınız var mı diye sormuş bir arkadaşım. Tabii Ankara'da öğrenciydim. 88'de gittim, 92'de öğrencilik sürecim bitti ama sonra master, doktora, araştırma görevliliği, orada bir takım üniversitelerde ders verme gibi çabalarım da oldu ve bu toplam 13 yıl sürdü. 2001'de ben adamıza geri döndüm. Tabii İstanbul'da okuyanlar hep Ankara'da öğrenci olmanın bir şanssızlık olduğunu söylerler. Hatta büyük bir edebiyatçının bir lafı vardır. Ankara'nın en güzel tarafı İstanbul'a dönmesidir denir. Bu İstanbul-Ankara kıyaslaması hep yapılır. Ama ben inanırım ki Ankara güzel bir şehirdir. Ankara'da öğrenci olmak güzeldir. Son derece düzenli bir şehirdir. Dolayısıyla Ankara'daki öğrencilik ve ondan sonra akademik kariyer anılarım benim için çok güzeldir. O yüzden Ankara'da öğrenci olmak evet güzeldir diyebilirim. Kötü yürütülen bir süreç ve ekonomik yapı nasıl düzeltilecek hocam diye sormuş bir arkadaşım. Maalesef tabii üzülerek şunu söylemem lazım. Bu sürecin kötü yönetilmesi, ekonomik bacağının da kötü yönetilmesi bizim bunları düzeltmemiz açısından bir zamanı gerektirecek. Kötü yönetim devam ettikçe düzeltmek için ihtiyaç duyduğumuz zaman da tabii ki uzar bu noktada. Ama ben kesinlikle umutsuz değilim. Bütün bu yapılan hatalara rağmen bizim aslında doğal kaynaklarımızda, ülkemizin sunduğu olanaklarda, insan kaynaklarımızda bütün bunların düzeltilmesine yeterlidir. Yeter ki çok çalışalım, el ele vermeyi ve güçlerimizi birleştirmeyi başaralım. Bir de özgüvenimizi asla kaybetmeyelim. Hep söylüyorum, Kıbrıs Türk halkı çok daha zor dönemleri atlattı. Bu dönemi de el birliğiyle muhakkak atlatacağız. Kıbrıs sorununun çözümünde son günlerde tartışılan konfederasyon veya AB çatısı altında iki ayrı devlet formülü mümkün müdür diye sormuş bir arkadaşımız. Şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kere Kıbrıs Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında Avrupa Birliği üyesi olmuş durumdalar. Aslında biz de orada hep söylediğim gibi kurucu ortak durumundayız ama Kıbrıs Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında tek başlarına Avrupa Birliği'ne üye olmuş durumdalar. Şimdi o zaman konfederasyondan ya da Avrupa Birliği çatısı altında iki ayrı devletten bahsediyorsak şunu bilmemiz gerekiyor. Gerek konfederasyon gerekse AB çatısı altında iki ayrı devlet bir kere tanınmış bir devleti gerektiren formüllerdir. Yani bizim Avrupa Birliği çatısı altına ister konfederasyonla girelim, ister iki ayrı devlet olarak girelim, Öncesinde tanınmış olmamız gerekiyor. Bunun için de Kıbrıslı Rumların aslında Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında bizi tanıması gerekiyor. Avrupa Birliği üyesi olan tüm devletlerin bizi tanıması gerekiyor. Ve biliyorsunuz maalesef Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmaması çağrısını içeren bir kararı var. İngiltere'nin, Rusya'nın, Fransa'nın, Çin'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin üyesi olduğu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin. Dolayısıyla o çağrının da aslında bir anlamda ortadan kalkması gerekiyor. Ha, bugünkü uluslararası konjonktür içerisinde hem AB üyesi ülkelerin tamamının hem Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında Kıbrıslı Rumların hem de o BM Güvenlik Konseyi üyesi olan 5 büyük ülkenin buna olanak tanıyacağı düşünülürse evet, bu formül gerçekçi bir formül olarak tartışılabilir. Bunun cevabını aslında hepimiz biliyoruz. Bana göre bugünkü uluslararası konjonktürde böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün görünmemektedir. O yüzden bu formülleri öneren arkadaşlarımızın ve özellikle bu formüller aracılığıyla çözüm bulunacağını iddia eden arkadaşlarımızın ve kısa sürede çözüm bulunacağını üstüne üstlük iddia eden arkadaşlarımızın bunun nasıl olacağını da anlatmak gibi bir yükümlülükleri vardır diye düşünüyorum. Evet, sorularınız için çok çok teşekkür ederim. Siz sorun, biz de yanıtlayalım demiştik. Sağ olun, çok kısa sürede epeyce soru geldi. Bu sorular da gerçekten içerik yüklü sorular. Onları yanıtlama fırsatını sorularınızla bana verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun.